Özellikle Kahramanmaraş'ta şehrimizin tanıtımında, şehrimizin dünyaya açılan penceresi olan basın mensuplarıyla bir araya gelmekten bizler de gayet mutlu olduk ve katıldığınız için bizler de onur duyduk. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde değinmeden geçemeyeceğimiz Gazze'de savaşın başlamasından bugüne kadar yaklaşık yüz on altı tane gazeteci görevini yaparken, çalışmasını yürütürken şehit olmuşlardır. Onlara da Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. İslam'ın kanayan yarası, ümmetin ağlayan yüzü, Gazze'yi unutmadan, Gazze'den bahsetmeden konuşmamıza da başlamak istemiyorum. Yeniden Refah Partisi olaraktan tüm ezilmiş halkların, tüm zulme uğrayan insanların, insanlığın yanında olduğumuzu ve partimizin kuruluş amacının onların kurtuluşuna vesile olmak ve dünyada İslam Birliği ve üzerinde Türkiye'nin liderliğinde kurulacak olan bir İslam Birliği için mücadele ettiğimizi, yine yapmış olduğumuz mücadelenin, çalışmanın Erbakan Hoca'nın başlatmış olduğu milli görüş çizgisinde olduğu, faizin olmadığı, insanların zulme uğramadığı yeni bir dünya, yeni bir düzen için yola çıktığımız, partimizi kurduğumuz ve çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ve yine Kahramanmaraş'ta altı Şubat'ta depremde hayatını kaybeden tüm şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, hala yaralılarımızın tedavisi sürenler var. Onlara da acil şifalar diliyoruz. Depremin birinci yılını doldurmak üzereyiz. Depremin üzerinden yaklaşık on bir ay gibi bir süre geçti. otuz bir Mart yerel seçimlerine Yeniden Refah Partisi olaraktan Kahramanmaraş özelinde ittifaksız tüm ilçelerimizde ve büyük şehrimiz olmak üzere kendi adaylarımızla gireceğiz. Yeniden Refah Belediyeciliğinde diğer belediyeciliklerden farklı ne var? Milli Görüş Belediyeciliğinde rantın olmadığı, rantçılığın olmadığı, belediyede hizmet odaklı çalışıldığı, kimseye bir şeyin peşkeş çekilmediği, tepeden bakan değil, halkın içinde esnaf belediyecilik dediğimiz bir belediyecilik anlayışıyla belediye başkanlığını yürütmek ve depremde yerle yeksan olmuş, geçmişi silinmiş, caddeleri kaybolmuş bir şehri yeniden imar etmek, Kahramanmaraş'ın dokusunu tekrardan canlandırmak, Kahramanmaraş insanına en azından belediye hizmetlerinde doğru, yerinde ve gerçek hizmetlerle hizmet edebileceğimiz bir belediye anlayışıyla otuz bir Mart seçimlerine kendi belediye başkan adaylarımızla giriyoruz. Bununla ilgili de ilk önce Türkoğlu Belediye Başkan adayımızı açıklamıştık. Sayın Mehmet Karaca Bey. Ardından Dulkadiroğlu Belediye Başkanımızı açıkladık, Mehmet Akpınar Bey. Ve üç dört gün önce de on iki Şubat Belediye Başkan adayımız Fatih Mehmet Ceyhan Beyefendi on iki Şubat Belediye Başkanı olaraktan açıkladık. Önümüzdeki hafta sonuna kadar diğer ilçelerimizle birlikte ve ayın yirmisi itibarıyla da belediye meclis üyelerimizle birlikte tüm başkan adaylarımızı ve belediye meclis üyesi adaylarımızı kamuoyuna duyurmak ve güzel bir tanıtım programıyla bunu Kahramanmaraş halkına duyurmak istiyoruz. Bizler Kahramanmaraş'ın geleceği için çalışıyoruz. Kahramanmaraş halkından da Yeniden Refah Partisi'ne kendisi için çalışan, kendisi gibi düşünen, kendisi gibi yaşayan, bağ evlerinde, sırça köşklerde değil, gerçekten Kahramanmaraş halkının ne düşündüğünü çok iyi bilen, caddesinde, sokağında, e, çarşısında emeği olan, izi olan adaylarımızla ve teşkilatımızla yola çıkmış bulunuyoruz. E, Kahramanmaraş halkından da kendi öz evlatlarına, kendi ve kendisiyle aynı duygu ve düşünceler içerisinde yaşayan bu adaylarımıza sahip çıkmasını ve bugün sadece muhalefette olmayan mental yorgunluğun aynı şekilde yöneticilerimizde de olduğunu düşünüyoruz ve taze kan, Erbakan diyerek Yeniden Refah Partisi'ne iki bin yirmi sekiz yılının bizler için provası olan bu otuz bir Mart seçimlerinde destek vermesini ve sahip çıkmasını temenni ediyoruz. Tabii bizim çalışmalarımız seçim öncesi, seçim sonrası fark etmez. Her seçim bizim için yeni bir başlangıçtır. on dört Mayıs seçimlerinden sonra yeni bir başlangıç diyerekten otuz bir Mart seçimlerine en iddialı, en güçlü adaylarla ve bunun yanı sıra şehrimize en iyi hizmet edecek, gerçekten esnaf belediyecilik, neslimize sahip çıkacak belediyecilik, şehrin dokusuna zarar vermeyecek belediyecilik, ahlaklı ve maneviyatlı bir belediyecilik, hizmet odaklı bir belediyecilik anlayışıyla geçmişini incelediğimiz, geleceğiyle ilgili projeleri tartışıp ona göre aday yaptığımız belediye başkan adaylarımızla inşallah Kahramanmaraş'ta seçimin kazananı Yeniden Refah Partisi olacaktır. Bunu otuz bir Mart sabahı inşallah hep birlikte göreceksiniz. Bizler inanıyoruz. İnanmış kadrolarla yola çıkmış bulunmaktayız. Ee, ikna edilmişlerle değil, inanmışlarla yolumuza devam ediyoruz. Bu vesileyle biz parti teşkilatlarımızın içini boşaltmama, seçim öncesi teşkilatlarda bir zafiyet oluşmaması adına Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan Bey görevi bizlere tevdi ettiğinde ilçe başkanlarımızın, ilçe yönetim kurulu üyelerinin ve il yönetim kurulu üyelerimizin belediye meclis üyeliği, belediye başkan adaylığı düşüncesi olan kardeşlerimizi yönetimin dışında tutmuştuk.
Bu da e, yaklaşık dört ay beş ay sonra bizim il başkanlığı atamamızdan dört beş ay sonra istifalar başlayacağı için belediye başkan aday adaylığı, meclis üyesi aday adaylığı için teşkilatların içini boşaltmama adına böyle bir karar vermiştik. Yani bunu neden söyledim? Bugün Yeniden Refah Partisi'nin Kahramanmaraş'taki tüm il ve ilçe teşkilatları sadece partisine çalışan, sadece partisi için mücadele eden teşkilatlardan oluşmakta. Parti içerisinde aday olmayı düşünen, meclis üyeliğine başvuran bir kardeşimiz bulunmamakta. Sizler aracılığıyla da gerçekten böyle özverili, siyaseten hiçbir makam mevki gözetmeden, evet ben parti içerisinde görev yapmak istiyorum, hiçbir yerde görev almak istemiyorum, sadece partime hizmet etmek istiyorum dediği için il başkanlı, ilçe başkanlarımızı, ilçe yönetim kurulu üyelerimizi, il yönetim kurulu üyelerimizi tekrardan tebrik ediyorum. Sizlerin de on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tekrar tebrik ediyorum. İnşallah göreceksiniz, bu seçimin kazananı Yeniden Refah Partisi olacaktır.